Aşağıda 5 farklı molekül sembollerle eşleştirilerek verilmiştir. Sağlıklı bir insan hücresinde bu moleküllerin görev aldığı aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez? Üçgenin yuvarlığa dönüşümü, yani glikojenin glikoza dönüşümü. Arkadaşlar glikojen özellikle kas hücrelerinde ve özellikle karaciğerde oluşturulan ve glikoza dönüşebilen bir moleküldür. Diğer hücrelerde de glikojen üretildiği biliniyor. Yuvarlığa bakalım. Glikoz. Üçgen kimmiş arkadaşlar? Glikojen. Kas ve karaciğer hücrelerinde glikoz glikojene dönüşür. Yıldız yuvarlığa dönüşmüş. Yıldız nişasta, yuvarlak arkadaşlar kimmiş? Glikoz. Şimdi burada duralım. Soruyu düzgün okumayanlar bu soruda elenmiştir. Neden? Çünkü bakın burada ne dedi? İnsan hücresinde dedi arkadaşlar. İnsan hücresinde nişasta glikoza dönüşmez. Ama sindirim kanalında deseydi arkadaşlar, ama tekrar ediyorum, sindirim kanalında deseydi doğru olurdu. Ama sonra sindirim kanalı demiş mi? Hayır, insan hücresi demiş. Nişastayı biz hücrelerimizi endositozda alamayız. Alamayacağımız için de glikoza dönüştüremeyiz. Cevabımız C. Diğer şıklara bakalım. Dikdörtgen DNA proteini. Özellikle protein sentezi sırasında protein sentezi gereken şifre DNA'dan gelir. Yani DNA proteinin sentezlenmesine sebep olabilir. Doğru bir ifade. Yine DNA'dan DNA üretilebilir arkadaşlar. Bu da hücre bölünmesinden önce S evresinde görülen bir olaydır arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Amipsi hareket, amip, cıvık mantar, akyuvar ve kanser hücreleri gibi hücrelerde yalancı ayak adı verilen geçici çıkıntılar ile oluşan bir hareket çeşididir. Buna göre amipsi hareket sırasında, yani yalancı ayakla hareket sırasında yapılarından hangilerine görev alır diyor. Arkadaşlar bir kere hücre zarı zaten alıyor. Hücre zarı yüzeyi böyle değiştiriliyor arkadaşlar. Hücre zarı vasıtasıyla bu hareketi yapar. Lizozomun amipsi hareket sırasında herhangi bir görevi yoktur arkadaşlar. Lizozom hücre zarı değişimleriyle bir alakası yok. Ancak hücre iskelet elemanlarından özellikle mikrofilamentler, ama bunu bilmek zorunda mısınız? Yani çok da bilmek zorunda değilsiniz. Mikrofilamentler arkadaşlar hücre zarı değişimlerini, yani oluşup bozulabilen hücre zarı değişimlerini, hareketlerini sağlayabilir. Boğumlanmada da yine mikrofilamentler görevlidir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne olur? 1 ve 3, yani Denizli olur arkadaşlar. Ülkemizde yaşayan Fringilla coelebs, Fringilla montifringilla adlı ispinoz kuşları için açıklamalardan hangileri doğrudur? Aynı cinsin farklı türleridir. Bak Fringilla, Fringilla cinsleri, özellik isimleri farklı, aynı cinsin farklı türleri doğru bir ifade. Bazı enzim çeşitleri ortaktır demiş. Bütün canlılarda bazı enzim çeşitleri ortaktır. Örneğin glikoliz enzimleri bütün canlılarda ortaktır. Çiftleşikleri verimli döl verebilirler. Eğer özellik isimleri de aynı olsaydı, ikisi de Coelebs veya ikisi de Montifringilla olsaydı olabilirdi. Ama bunlar farklı türler. Dolayısıyla çiftleşikliğine verimli döl veremezler. Verimli döl verebilmek için aynı tür olmaları lazım. Aynı tür mü? Değil.
Aynı takımın farklı familyalarında bulunurlar demiş. Arkadaşlar bunların cins ismi aynıdır. Cins ismi aynı olduğu için cins isminden sonra gelen familya, takım, sınıf, şube, alem hepsi aynıdır. Yani takım da aynıdır, familya da aynıdır. Bu da yanlış bir ifade. Cevabımız ne olur arkadaşlar? 1 ve 2 yani Adana olur. Arılarda gözlenen partenogenezle üreme ile ilgili. Partenogenezle üreme ile ilgili. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Döllenmemiş yumurtadan yeni bireylerin oluşmasıdır. N kromozomlu döllenmemiş yumurtadan ne meydana geliyor? Partenogeneze erkek arı meydana geliyor mitoz bölünmeyle. Doğru bir ifadedir. Oluşan yavrular ata canlı ile aynı kalıtsal yapıdadır. Arkadaşlar oluşan yavrular N kromozomlu hücrelerden meydana gelmiş. Ama N kromozomlu hücreler kraliçe arıdan neyle meydana gelmiştir? Mayoz. Mesela bir sürü N kromozomlu hücre var. Dolayısıyla oluşan yavrular ata canlıya aynı kalıtsal yapıda olamazlar. Çünkü mayoz bölünmeyle meydana geldikleri için ata canlıdan da birbirlerinden de farklı yapıdadırlar. Bu yanlış bir ifade. Cevabımız Bursa. Haploid kromozomlu erkek arıların oluşmasını sağlar demiş. Erkek arılar N kromozomdur. Doğru bir ifade. Bir eşeylisiz üreme çeşididir. Partenogenez eşeysiz bir üreme çeşididir. Yumurta hücrelerinin oluşumu mayoz bölünmeyle sağlanır. Yumurta hücreleri mayozla, sperm hücreleri mitozla sağlanır. Doğru bir ifade. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Bursa oluyor diyoruz. Aynı besin zincirinde bulunan aşağıdaki canlılardan hangisinin kullanabileceği besin çeşidi diğerlerinden fazladır? Şimdi arkadaşlar burada deniz kestanesi, susamuru, kelp, işte katil balina, kelp yosunu üretici diyelim. Deniz kestanesi, susamuru ve katil balina da tüketici. Bunlar birbirlerini yiyerek devam ediyor hayatlarına. Ancak saprofit mantarlar arkadaşlar trofik düzeylerin hepsinde bulunur. Yani üreticilerle de beslenir, birinci tüketicilerle de beslenir, ikinci tüketicilerle de beslenir, üçüncü, dördüncü tüketicilerle de beslenir. Yani saprofit mantarlar herkesten faydalanır. Çünkü bütün trofik düzeylerin ölüleri, atıkları vardır. Dolayısıyla burada şu sorunun şu cevap kısmı, yani hangisinin kullanabileceği besin çeşidi diğerlerinden fazladır sorumuzun cevabı ne oluyor arkadaşlar? Saprofit mantarlar yani Edirne oluyor. Aşağıdaki soy ağacında otozomlarda çekinik olarak kalıtılan bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler koyu renkli verilmiştir. Buna göre soy ağacında X ile gösterilen bireyin babası ile aynı genotipli olma ihtimali nedir? Şimdi hemen yazalım arkadaşlar. Küçük a, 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 küçük a. Şimdi küçük a bir anneden bir babadan geldi. Baba neymiş? Büyük A, küçük a. Bu çocuk anneden küçük a oldu. Babadan da büyük A almak zorunda çünkü taranmamış. Başka bir ihtimal yok. X isimli birey anneden küçük a gelecek kesin. Hasta olmadığına göre babadan da büyük A gelecek. Diyor ki soruda Buna göre diyor soy ağacında X ile gösterilen bireyin babasıyla aynı genotipte olma ihtimali nedir? İkisi de büyük A küçük A olmak zorunda. İkisi de büyük A küçük A olmak zorunda olduğu için babasına %100 benzer arkadaşlar. Babası %100 aynı genotiptedir. Yani cevabımız nedir? 1'dir.